İlk seste metro gayrimenkule %30 değer katacak. Çeşitli şehirlerde özellikle cazibe merkezleri olur. Ya metro gider, ya AVM olur, ya hastane açılır. O bölgenin katma değeri yükselir. İzmir'de de Buca'da bu gerçekleşiyor. Buca'da İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı metro çalışması var. İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün, Buca metrosunun tamamlanmasıyla birlikte ilçede gayrimenkul fiyatı artacağına dikkat çekti. Fiyatların %30 artmasını bekliyoruz dedi. 2-3 ay içerisinde fiyatlar artar. Evet, yani metro tamamlanmasıyla fiyatlar artacaktır, yükselecektir. Bunu da burada söyledi. Kim? İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün. Benim biliyorsunuz diğer konumda İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı olmam. Benim beyanatımı İlk Ses Gazetesi manşete taşımış. Muhabir Kemal Özkurt da burada güzel bir haber yapmış İlk Ses'te ve aynı zamanda iç sayfada doyurucu haberler. Özellikle emlak sektöründeki önümüzdeki günlerde fiyatlar ne olacak, insanlar nasıl konut alacak veya işte kiralama fiyatları ne kadar artar, bunu da gazetede bahsetmiş vaziyette.